Ama yönetmenimde mi yani?
Kaliteli.
Abi istemez.
Başlıyor büyük şov, adı BelkısTV. 2 yıl önce yayına girdi, yayıldı virüs gibi. Yayında ve yapımda, adı BelkısTV. Herkes neredeyse eğer, kalkıyor bu gemi. Hadi aç sesi aile evinden kaç, renklenecek böyle hayat. Biraz emlak biraz aşk, nerede doğru yol alacak. BelkısTV, Belkıs, şov bizim hayatımız. BelkısTV, Belkıs, nereden çıktı bu kız?
Bir dakika, yayında mısın peki?
Yayınımdayım hem de. Geldi insanlar. Arkadaşlar TikTok'ta olmayacak mı diye yazmış birisi.
Tamam.
Bizim başımıza gelen şaka mı?
Ya evet ya.
Ama TikTok senin de
Defterin.
yani gerçekten millet kafasına yumurta kırıyor bilmem ne. Onlara hiçbir şey yok. Bizim yayınımız kapatıldı. Ya biz hiçbir yerde istenmiyoruz ya, anlaşıldı. Bir şey söyleyeyim mi? Yani yetenekli insanların en büyük sorunu ne biliyor musunuz? Dünyanın yeteneklilere göre yaratılmaması. Ama hep bizim başımıza geliyor böyle şeyler nedense. Tamam biz yani deme yapmayacağım yapmayacağım dedik. Yine Twitch'teyiz arkadaşlar. Yine Twitch'teyiz. Yine başladığımız yerdeyiz. Ama biz her zaman dedik biz buradan hiçbir zaman ayrılmayacağız dedik. Bir daha Twitch'e gelirsem <laughs> Allah da beni ne yapsın?
Doğduğumuz yerdeyiz. <laughs> Sen.
Ne yapsın? Bizi düşürmesin bence. Değil mi kanka? Biz süperiz değil mi kanka?
Aynen.
Yine de 10 numarayız değil mi?
Aynen.
Gerçekten hayatımda neyi istiyorsam onu yapmamam için bütün dünya böyle seferber olmuş yani.
Çok garip gerçekten. Ya TikTok'ta ne yayınlar görüyoruz gerçekten.
Ya evet abi, ben TikTok'ta bugün herif kafasına yumurta kırıyordu ya, 5000 beğeni gelirse duşun altına gireceğim, saçımı keseceğim. Bu çok akla mantıklı bir yayın mı? Ya da ne bileyim millet ayak fetişlerine yayın yapıyor orada. Ulan bir adam var 3 yıldır TikTok'ta Tayyip Erdoğan posterinin altında uyuyarak yayın yapıyor ya.
Yani neler var? Anladın mı? Styling'e bayıldım, moraller düzelsin. Teşekkür ederim. <laughs> Bu de kızarsın diye TikTok'taki yayında söylemedim ama burası daha iyi. <laughs>
Allah Allah, öyle şeyler söyleniyor.
Tamam kapat ya. Instagram'a girip milletin storylerine bakıyorsun.
Birileri bir yerdeymiş ya.
Şahmaran'ın şeyi mi? <laughs> Şahmaran'ın galasına neden katıl?
Şahmaran'a gitmedik ya bu yayın yapacağız diye.
Ya evet ya. Ya ben Şahmaran galasına gidemedim bu yayın için ya. Biz bize artık diz dize burada.
Kemik kadro.
Bak 316 izleyici var bu arada.
Şu an.
Ha. Nereye gidin?
Nasıl gelmişler ya hemen? TikTok'ta zaten 400'lü Sude.
Aa! Aa, siz bizi gerçekten seviyorsunuz.
Aa.
Arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Bizim başımız dertten kurtulmuyor da.
Evet. Şimdi şey kartlarımız da biz bu koyun yanında birazcık Sude biraz mutfakta haşır neşir olurken biz bir şey daha katalım dedik işin içerisine. Sevgili kendim diye bir şey.
Ne kanka? Ha. Hiç bizle alakası olmayan o kartlar.
<laughs> İşte ben mi seçiyorum?
Bunların içinde mesela sohbet ya, aynen.
Sen seçiyorsun. Seç. Aynen. Seç.
Bunlarda böyle sorular var. Kendini ne kadar sevdiğin ve tanıdığınla alakalı sorular.
Geç, çok saçma ya.
<laughs> Yani çok saçma hepsi.
Allah Allah, değişik bir içerik.
Cevapla.
Of, kendimle ilgili neyi hiç değiştirmek istemiyorum. Yalan söylemeyi.
Neyi değiştirmeyeceksin? Yalan söyleme özelliğini değiştirmeyeceksin değil mi?
Evet.
Çok mu iyi yalan söylüyorsun?
Onunla ayaktayım. Onunla ayaktayım biraz.
Sen iyi mi yalan söylersin? Ben senin yalan söylediğini saniyesinde, hatta yalan söyleyeceğini bile o an anlıyorum.
Evet Sude. Sen nefes alışından anlarsın da bu sana özgü bir şey artık.
Evet, evet.
10 yıl damarlarımda geziyorsun.
Aa, damarımda kanımsın. Peki ben cevaplayayım.
<laughs>
Hangi özelliğimi değiştirmek istemem?
Ha.
Ya ne söylesem çok havalı olacak. O yüzden <laughs> söylemeyeyim bence. Yo, hangi özelliğimi değiştirmeyeyim?
Evet, bir özelliğini değiştirmeyeceksin.
Dedin, hangisini değiştirmeyeyim kanka?
<laughs> Bak, ben kopya veremem sana, sınavdayız.
Hangisini değiştirmemeliyim? Ay, hangisini değiştirmemeliyim sizce arkadaşlar? Neyi değiştirmeyeyim? Yani ne yapayım ama değiştirmeyeyim? Hangisini değiştirmeyeyim? Saf kalbimi. Yok arkadaşlar, ben gerçekten mantıklı düşünen biriyimdir ve mantığımı asla elden bırakmak istemem.
Sly oluşunu.
Sly, aynen. Sly oluşumu asla bırakmam.
Zolaylığını belki, evet.
Aynen, kolay olurum.
<laughs>
Sly'lığı bırakmam. Güzelmiş kanka soru cevap.
Evet.
Al bakalım. Burada arkadaşlar hamura bakın.
Kız gerçekten <laughs> duyması zor olsa da son zamanlarda aldığım hangi geri bildirim beni biraz daha büyümeye zorladı?
Aa kanka bu sorular ne kadar esaslıymış.
Ay böreğe ne oldu?
Börek değil <laughs> lokma. Ne bir sen söyle bakayım, cevapla kanka.
Durması zor olsa da, dur onu, duyması zor olsa da son zamanlarda aldığım hangi geri bildirim beni daha büyümeye zorladı? Yani hangi olay seni zorlattı?
Aslında biraz basit ama bence beni üzen son zamanlarda bir şey.
Çok merak ediyorum ne?
<laughs> Hayır ya yani
Söyle.
ben kilo almam falan.
Kanka saçmalama, aşırı güzelsin.
<laughs> Güzelliğimi kaybetme.
Saçmalama abi, aşırı çekicisin. Saçmalama. Sakın öyle düşünme.
Ya. Öyle düşün. <laughs> Sen? Seni zortlattı.
Kanka bana ama hala 20 yaşındasın diyorlar. Yani çok genç gözüküyorsun diyorlar açıkçası. Ama geri bildirim derken ben kimsenin geri bildirimi bana biri bir şey... Ya bu sana geri bildirimle mi geldi bu peki?
Evet.
Biri şey mi dedi? Yaşlısın mı dedi?
Aynen bıraktı.
Kim dedi? Biri sana yaşlısın gözüküyorsun.
Yaşlısın demedi, şey dedi. Kilo almışsın eskisi.
Kim dedi ya? Ben demişimdir bunu anca. <laughs> Ben mi dedim?
Dendi işte.
Kanka bana kimse kilo almışsın yani art niyetle bile söylüyor. Ben kimsenin geri bildirimini şey yapmıyorum, onaylamıyorum.
Aynen.
Ben kimsenin fikrini onaylamadığım için ama kendi içimde ben de açıkçası yaşlanmakla alakalı ben de beni üzen bir şey.
Bu bana bir de yabancılardan da oldu. Dokanay.
Ya ama ben de doğduğumdan beri beni yaşlanmak.
Şöyle bir şey oldu. Ben anlatayım mı bu konuyu? Bu konu biraz da toplumsal bir konu. Anlatayım mı ben?
Peki böyle bir kanayan yaraya basman hepimiz için iyi olur.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey, <laughs> tamam. Şöyle bir şey. Ben çalışıyorum. Benim yanıma gelmiş birisi. 3 yıl önce de üniversiteden arkadaşım. Ben tanımıyorum bile. Kıza. Ben kızı tanımıyorum bile. Tanıyamadım. Beni tanımış. Neymiş? Orta bahçede o cıvıl cıvıllığım kalmamış şeyde. Yani İstanbul Üniversitesi'nde. Sürekli takıldığım yerde beni görüyormuş önceden. Görüyormuş önceden. İşte çok beğeniyormuş falan böyle bilmem ne. Şimdi yanıma geldi. Ben çalışıyordum.
Beğenmiyorum mu dedi.
Benim yanıma geldi. Şey dedi. Ay nasılsın, iyi misin? Bu çok oldu seni görmeyeli. İşte tanıdım, yanına geldi dedim. İyi yaptın. Hani merhaba merhaba falan nereden gibisinden. İşte böyle böyle. Ya ay çok kilo almışsın ama ya yaptı böyle. Aa! Ben bozulduğumu belli etmedim tabii ki de dost var düşman var diyerekten. Yani teşekkürler deyip devam ettim işime gücüme. Görüşürüz dedim.
Şey deseydin ya sen de falan hepimiz yaşlandık falan deseydin.
Sonra birisi gene şey dedi işte ya biraz sıkı mı? İşte bir yere gittik, bir davete gittik sonra bir yerden mesela başka bir gün.
Davettir.
Sonra şey dedi. Ya biraz mutsuz musun şey gibi.
Biraz geniş alsana da beni de çek.
Biraz şey misin dedi ya. Kötü görünüyorsun gibisinden bir şey söyledi. İşte mutsuzsun, kötü görünüyorsun gibisinden bir şey söyledi. Ondan sonra ben de yorgunumdur herhalde falan dedim.
O da ha normal halimmiş dedi. Ha yok normal suratımmış.
Bence tanımadığınız insanlara çok genel bir şey olacak ama tanımadığınız insanlar lütfen yanına gelip de işte sen kilo almışsın, sen mutsuz görünüyorsun, sen yorgun görünüyorsun deme yani, böyle bir şey duymaya ihtiyacımız yok gerçekten.
Ben şeyi hiç anlamam bu arada. Ben şeyi anlamıyorum mesela. Bir bağırma be.
Ben şeyi anlamıyorum. <laughs> Mesela canım iyi misin? Kötü gözüküyorsun. Sen kimsin benim kötü gözüktüğümü düşünüyorsun? Kötüyüm. Ne yapacaksın? İyileştirecek misin beni? Ha canım işte canım iyi misin?
Aynen.
Kötü gözüküyorsun.
Dur iyi.
Nasıl iyi olabilirim?
Aynen. 100 dolar cebime sıkıştırsan iyi olurum.
Hani yok sen iyi misin? Sen iyi misin ki benim iyi kötü olmadığımı hakkında fikir sahibi oluyorsun? Ben hiç sevmem öyle. İyi misin? Şey bir de sanki hani böyle seni iyileştir. Sanki sen beni iyileştirecek misin ki?
Aynen.
Derman mı olacaksın bana iyi olmadım böyle iyi ve sanki iyiliğimi düşünüyormuşsun gibi soruyorsun.
Sen şey diyorsun ya hep.
Sanki bilmiyoruz ya. Kimse de kimsenin iyiliğini düşünmez abi. Ben iyi olsam kötü olsam sana ne ya? Sanki seni niye geriyor yani? Seni niye geriyor?
Sen şey diyorsun ya. Benim sizin en kötü haliniz bile benim en iyi günüm.
Ha, aynen Sude Berk yani <laughs> Sude Belkıs'ın en kötü günü bile diğer insanların en iyi gününden iyidir.
Ya.
Çünkü o en kötü gününde de Sude Belkıs'dır. Parça parça olur arkadaşlar. Allah Allah.
Aa, mezun oldun, çok güzel.
Ne canım, Ahır Üniversitesi'nde TikTok izlemeciliği.
Berbat her şey çok iyi ya.
Güzel ya, tam yağ kızsın biraz.
Biz de çöktük.
Yağ kızsın, ben geleyim. O zaman birazcık daha sevgili kendim. Nerede kanka sorular? Ne yaptın soruları?
Sakladım.
Ha. Bu geçtiğimiz yılda kendimde gördüğüm en büyük ilerleme ne? Ne gördün kendinde? Ben söyleyeyim mi senin kendinde gördüğüm en büyük, sendeki en büyük ilerlemeyi?
Aa, söyle.
Sen kendininkini söyle, sonra ben kendiminkini söyleyeceğim. Sen söyle kendinkini. Ha?
Benimkin mi?
Ha? Sen kendinde gördüğün ilerlemeyi söyle.
Aa, daha çok umursamaz oldum ben insanlara karşı.
Ha. Ben sende gördüğüm en büyük ilerlemeyi söyleyeyim.
Evet.
Daha güzel giyiniyorsun.
Ay bunlar da <laughs> Evet, bunu çok söylüyorsun sen.
<laughs> Hayır kanka, daha siyah. Ben sen daha çok güzel bir stilde giyinmeye başladın ama hemen bir yılda değil aslında ama son dönemde daha çok fark edilir o, görüyorum bunu. Siyah da sana yakışıyor.
Renkten dolayı var.
Hem stil hem renk.
Evet, stil. Evet, bunu çok söyledi.
Ben kanka, ben de en büyük ilerleme ne sence? Ben söyleyeyim ilerlememi.
Evet, sen söyle.
Bence ben de daha umursamaz oldum. Bizim ilerlememiz diye bahsettiğim şey insanların şey böyle en büyük işte kimse umursamıyor beni falan dediği şey.
Ben söyleyeyim mi?
Bizim için ilerleme bu. Evet söyle.
Ben söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Çok eskisinden çok daha cesur olma.
İşte tamam, umursamazlık, cesaret bence de kanka. Bence ben de kendimi cesur.
Evet.
Ben de kendimi cesur buluyorum bu arada son dönemde. Ki gerçekten yani arka karakteriniz mesela şu an oturmamışsa falan <laughs> sakın üzülmeyin. Evet, zamanla oturuyor yani. Ben diyorum bak, bana hep söylüyorum, ben 23-24 yaşında birey oldum. Yani çok sonradan kazandım ve bir şeyleri yavaş yavaş yapmaya başladım ki son 2 senedir ben gerçekten Sude Belkıs hissediyorum. Herhalde yani hep böyle bir ilerleme var.
Bilinç.
Kendime, benliğime yaklaştım ve herhalde en ileri günüm en öldüğüm gün falan olacak yani.
Hani gittikçe ilerliyorum ya. O mahiyette.
Çek kız bir tane.
Çekin o zaman. Ay çok güzelmiş bu kanka. Kimsenin bizim hakkımızda umurunda bile olmayan bilgileri sanki çok önemliymiş gibi paylaşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Kısmetse olur yorumlama yayını yapılacak mı? Yapılmayacak. Neden biliyor musun? Ben şunu çok ezikçe buluyorum. Kusura bakma Jahrein ve Elraenn ve işte diğerleri. Ya mesela kısmetse olur herkes itin götüne soktu falan ama sonra herkes Twitch'te yayını kısmetse olur izleyip işte yorumluyor falan filan işte.
Hmm.
Onu izlemeye başladı. Yani içeriksiz kalınca herkes buna yapıştı. Ben bunu böyle nemalanmak olarak görüyorum ve ben bir içerik, komik bir içeriği izleyip zaten hali hazırda herkesin dalga geçtiği bir içerikle dalga geçmek bence dünyanın en basit şeyi.
Hmm.
Biz buralarda değiliz. Biz kendi içeriğini yaratan insanlarız. Öyle yani bizim içeriğimizi izleyip üzerine yayın yapsınlar bence. Ben o olmaya çalışıyorum yani. İçeriği izlenen, yayıncıların içeriğini izlediği kişi olmak istiyorum. Ben bu arada şey mesela Twitch'teki olayı bu yüzden sevmiyorum. Mesela Twitch'te seni takip için işte bilmem ne falan. Ya bunu hayatın sonuna kadar yapmayacaksan eğer buraya yaptığın yatırımın senin için çok büyük bir getirisi olmuyor. Ben hayatımın sonuna kadar Twitch'te yayın mı açacağım? Sonuçta bunun daha aktif bir platforma taşımasını istediğim için aslında hani YouTube'a işte TikTok'a falan geçmek istedim. Ya ben burada Jahrein gibi hayatımı Twitch'ten kazanacak <laughs> yani isim kazanabilirsiniz burada, yanlış bir şey olduğu için söylemiyorum ama ben o değilim yani. Benim zaten ya bu işte istediğim şey büyütmek bunu yani. Hep yerinde saymak bana göre bir şey değil yani. Neyse.
Çek kız kart.
En son ne zaman bunun riskli olduğunu düşünsem de kendimle ilgili bir detayı başka biriyle paylaştım <laughs> şu an. <laughs> Şu an kendimle ilgili bütün detayları paylaşıyorum. Ağzıma gelen her şeyi söylüyorum.
Şu bana mı acaba?
Ha? Kim? O değil değil. Jahrein'den bahsediyor.
Bir üstündekiydi.
Yok be. Sana da evet. <laughs> Cevapla istersen. Arkadaşlar birisi abicim saç tıraşını berberine deyip yaptırırsın diye sormuş. Sercan da bunu cevaplamak için <laughs> diyor ki bu bana mıydı, bana mıydı? Evet bana değil abicim derken bana demiyordur herhalde diye düşünüyorum.
Yok, cevaplamıyoruz, devam et.
Özel mi?
Ay, hayır, özel değil. Bunun uzattığım için saçma bir süreç başlamış bulunmakta. Güzel bir soru.
Ha sor.
Kendimle ilgili düşündüğüm ne var ki bu kendimi aşağı çekmeme sebep oluyor?
Sen söyle cevapla.
Ha, ben soruyorum.
Ne kendine ilgili neyi düşünüyorsun? Ne seni aşağı çekiyor?
Kendimize de şey batırmak biraz şey oldu şimdi.
Evet baş söylüyoruz ama bak kimseye söylemeyin ha. <laughs> Özelimizi paylaşıyoruz burada.
Yani bilmiyorum, daha şey olabilirdim bence. Ya şu anki şeyimi bundan bir 3 yıl önce isterdim. Daha farkındalığımı.
Şu an çoğu şeye fark ediyorum.
Evet.
Ama bundan bir 3 yıl önce fark etmek isterdim daha fazla şeyi.
Kanka o yaşla gelen bir şey gerçekten.
Öyle mi diyorsun?
Yaşla gelen bir şey. Ben de kendimle ilgili düşündüğüm, beni aşağı çeken söyleyeyim. Ama şimdi insanların ağzına laf vermek istemiyorum. Ya ben kendimi çok beğeniyorum bu arada. Gayet hani güzel bir kadınım.
Evet.
Hani güzelliğinden ziyade yani ne bileyim hiç kimseden çekinmem. Kendimi beğenirim zaten. Kendimi aşırı beğenmiş bir insanım. Ama fiziğimin daha güzel olmasını isterdim. Ya daha doğrusu bundan 5 sene önceki fiziğimin olmasını isterdim.
Fizik.
Aynen. Bir de bunun için bir şey de yapmıyorum. Ama isterdim yani dış görünüşümde.
Benim mesela
Bir 5 kilo fazlam var yani.
beni aslında parasızlık da aşağı çeken bir şey çok. Hatta beni kahreden.
Kanka sus. <laughs>
<laughs> Hani söylemeyeyim söylemeyeyim dedim de.
Sus be. Kanka olur mu öyle şey? Saçmalıyorsun herhalde.
Aynen hani parasızlık derken 1 milyon dolar falanlardan bahsediyorum.
Kanka, kanka saçma ya, parasızlık derken hani şey Soho'ya üyeliğini işte bu yıl şey yapamadın, yenileyemediğin için falan.
Aynen yenileyemediğim için üzüldüm.
<laughs> Sercan ya. <laughs> Canım ya. Bu şakaları fena halde komik.
Sude, sen...
<laughs> Biraz kuru oluyor. Sevmiyorum o yüzden. O, dur dur yanmadan şöyle atalım. Bir part daha atalım. O usta. Lokmacı usta. Çok güzelmiş lan böyle kesip atmak. Lokmacı usta geliyor efendim.
Tam şu anda birinin bana ne söylemesini isterdim.
Aa. Şu anda birinin kimin sana ne söylemesini isterdin şu an?
Evet. Evet. Aynen. <laughs>
Söyle.
Of. Şey bir villada bir hafta onda misafir olmam.
Hangi ama villası olan birinin mi?
Evet.
Tanıdığın biri mi?
Ha, yok tanımadığım birisi de bana uyar.
Bu mu istedin? Mesela o kişi sana şunu da söyleyebilir işte ben hesabına işte 2 milyon dolar yatıracağım. Bunu söylemek yerine
Ya hayır onu para ister misin diye de sorabilirdim. Hayır. Benim şöyle bir şeye ihtiyacım. Onu zaten isterim de yani onda bir şey yok. Ama şöyle bir şey duymak isterdim. Bir hafta gelsene benim işte villama.
işe nasıl gideceksin oradan?
Ya realist düşünme. Şey kanka işte 500 TL'ye binerim oradan.
<laughs> İşe nasıl gideceksin ya? Hangi bu eller hamur oldu.
Aa bu eller hamur ol. Bu eller var ya. Şu ellerden hamur yiyeceksiniz be.
Hangi alanlarda kendi değerimi başardıklarımı dışa vurmakta zorlanıyorum? Yo, ben hiçbir şeyi dışa vurmakta zorlanmıyorum. Sen zorlanıyor musun?
Ne?
Kendi değerini, hangi alanlarda kendi değerini dışa vurmakta zorlanıyorsun?
Her yerde neredeyse.
Aa, dışa vurmakta zorlanıyorsun.
Birilerinin yüzünden artık geriliyorum böyle.
<laughs>
<laughs>
Ha. Ne alaka kanka sen iyi de kimse yokken sen vardın. Darü beladan beri sen vardın.
Aynen.
Ay baksana burada çok güzel oldu.
Aa, bunlar olmuş lokum ama.
Hı hı. Aa.
Aa.
Kanka şey ama daha bal dökmedim üstüne.
Sıcak sıcak bir tane alsın canım.
Şerbeti yok. Çok güzel.
Şerbet diye elini sür.
Hay, aa, canım benim sen birkaç laf et ona şerbet diye. Sersan'a olan sevgimi dışa vurmakta zorlanıyorum. Bak Starliçe. Tanıdık isimler, sizleri o kadar özlemişim de. Neredesiniz lan siz? Gerçekten ben neredeyim lan? Yani kendime <laughs> söylemem lazım bunu ama. Arkadaşlar bu böyle biraz şey oldu hani yanlış anlamayın.
Tanışma, hatırlatma yayını.
Bir sıkıntı oldu. Bir aslında hatırlatma yayını aslında bu. Konsept yayınlarımız başlayacak. Discord'dan bizi takip edin. Efendime söyleyeyim. Twitter'dan, Instagram'dan takip edin. Duyurularımıza dahil olun. Ve güzel açık aslında Emlak Show'la başlamak istiyorum. Şöyle bir kendi kendime bir Emlak Show. Sonra bir derde doğru şart. Benim bu insana akıl vermem şart. Ben zaten akıl vermemekten yalnız elim ayağım titriyor. Ben arkadaşlar akıl almayı hiç sevmem. Akıl vermeye de bayılırım. Niye böyle bir... Ya evet kötü bir huy. Ne yani? Ben en azından bunu açık açık söylüyorum. Diğer insanlar gibi yalandan işte ay ben çok iyi kalpliyim. Bunu yapmıyorum en azından. Ben arkadaşlar kimsenin akıl almayı sevmem ama akıl vermeye de bayılıyorum ya. Sanki herkes benim dediğim şey yapsa her şey çok güzel olacak gibi. Yani ah. Elim yandı. Yeter ya. Ya biz böyle kasaba kızı değiliz arkadaş. Ben şehir kızıyım ya. Kanka dursun.
Şey, hadi sen şova geçeceksin artık.
Bak bu bir şey buna dikkat et. Bu sıcak, buraya sakın elin falan delmesin.
Tamam, o dokunmuyor, sen şovunu yap.
Diyorsun. Aa, benim şov zamanı. Diyorsun.
Fakir bir ananın öksüz kızı, dinmedi yıllarca kalbindeki sızı. Gün oldu ağladı, gün oldu yalvardı. Tek düşü hayatta bir yıldız olmaktı. Bir gün gazetede, bir köşede Küçük bir ilan gördü, döndü deliye. Yıldız olacaktı, paraya doyacaktı. Kaçtı evden gitti verilen adrese. Çık dediler sahneye, başla dans etmeye. Şöhret kolay değil, dönüşü yok geriye. Naciye, Naciye. Işıklar yanacak, davullar ritim tutacak. Dans bu, dans bu. Naciye yıldız olacak, herkes onu kıskanacak. Şans bu, şans bu. Birden gerçek göründü gözüne. Artık çok geç, Naciye dönemez geriye, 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 geriye. Hala çıkar sahneye, her gece dans etmeye. Mutlu gülümsüyor, baktıkça geriye. Naciye, Naciye. Şans bu.
<laughs> Arkadaşlar. Uhu! Naciye, Naciye, Naciye. Hala çıkar sahneye arkadaşlar. Sercan gel gel. Sercan tuvalete saklandı. <laughs> Ya <laughs> bu tamam, telife artık takılmaktan sıkıldığımız için Kaan arkadaşım ve Damla aslında buna ön ayak oldu. Onun başının altından çıktı sağ olsun. Böyle bir... <laughs> Ben bunun için yaşıyorum ya. Ben bunun için yaşıyorum. Şov, şov, şov.
Aa.
Ama şovda bir yere kadar. Ben hemen mutfağa dönüyorum. <laughs> Ve kalan musibetlerimizi kızartalım. O zaman bir soru çekelim. Gel kanka, bir kaderimize bir soru çekelim. Soda var mı ya? Şiştim ya. Biraz stresten, sinirden. Kendimi sevmeme en çok kim yardım etti?
Ay şey yapacağım kendime artık.
Aa kanka.
Ne? Aa ne?
Kendimi sevmeme en çok kim yardım etti? Gerçekten Kanka sen cevaplamak ister misin?
<laughs> Ya sana ya.
Kendimi sevmeme, ya ben gerçekten de herkes kendini sevmediği bir dönem olur.
Biliyorum.
Ama yani aslında diğer insanların size olan sevgisini önemsemeyecek kadar yanınızdaki insanların sevgisine güveniyorsanız, uzun bir cümle tekrar etmemi ister misiniz? Bu arada sen anladın mı? <laughs> Yani yanındaki insanların sevgisi sana yeterli geldiğinde başka insanların seni sevip sevmemesi çok da umurunda olmuyor. Bu yüzden bence seni sevme, kendini sevmende büyük bir rol oynuyor. Ben de gerçekten geç buldum yani çevremde insanlar, bana inanan, beni seven insanları. Ondan sonra kendimi sevmeye başladım açıkçası. Sen doğduğundan beri kendini seviyordun.
<laughs> Hayır, ben kendimden çok uzun zamandan beri zaten nefret ediyorum birazcık.
Ben aslında bir nefret sevgi ilişkisi bende de var. Ben kendime evet çok kızıyorum, dalga geçiyorum kendimle yani yalan değil.
Ben de nefret sevgi çok çatışıyor birbiriyle.
Süper sevmiyorum ama süper de bilmiyorum yine de iyiyim yani o kadar da değil.
Ya ben mesela çok sevgisizliği hissediyorum bazı kişiler tarafından. Yani sevgisizlik demek istemiyorum da böyle iletişimsizlik.
Madilenmeler. Evet ya hayırdır yani sokakta görüp selam vermiyorsun.
Hayırdır ya?
<laughs> Selam vermiyorsun bilmem ne. Senin selamına mı kaldık o da ayrı. Ya DSS 29. Kız gitsem buluşmaya sormalı mıyım ne olduğumuzu yoksa saçma mı olur soruyorum Suud. Ne diyeceksin çocuğa? Buluşmaya gittin demeyeceksin. Ya merhaba beni çay içmeye çağırdın sağ ol. Biz şimdi neyiz? Ne olduğumuzu mu sor? Bunu soracaksın.
Sakın böyle bir şey sorma da ne sorarsan sor.
Yani ben delireceğim ya. Sonra ben niye mutsuzum diye ağlayıp duruyorsunuz.
Şimdi biz neyiz? Şimdi biz neyiz?
Ya onun sana sorması gerekiyor zaten anladın mı? Sen öyle bir tavırla davranacaksın ki ona. Bak şimdi bak derdi doğruya döndük. Bana çıkartmayın benim beyaz tahtımı şimdi. Yani öyle bir onu şeye sokacaksın ki o diyecek ki ne olur biz neyiz söyle ne olur söyle.
Garip.
Arkadaşlar biraz biraz o kız olun ya.
Ama herkes o persona değil Sude.
<laughs>
Kız, kız ama şey herkes o persona değil ama Sude.
Öyle deme de. Abi bak arkadaşlar özgüvenli bir insan olamayabilirsiniz tamam mı?
Çok zor yani.
Bu herkes de hızlı yüklenmiş değil. Ben de sonuçta belli bir yaştan sonra özgüvenliymiş gibi davran. Biz de utanıyoruz.
Aynen.
Biz şey mi zannediyorsun? Biz çok rahat şey. Biz de özgüvenliymiş gibi taklit yapıyoruz zaten.
Özgüvenliymiş ki. <laughs> Aynen.
Biz de utanıyoruz kendi içimizde çekiniyoruz. Ben geçen Ulanzi diye bir tane ışık var. Dedim ki ulan ben Ulanzi'yi nasıl dükkana gidip Ulanzi diye söyleyeceğim. Dedim hayatta dedim dükkana gidip Ulanzi ışık var mı diye soramam dedim yani. İnternetten söyleyecektim. Ya utanıyoruz biz de kanka hani çekindiğimiz şeyler oluyor babında anlattım. <laughs> O babında anlattım.
Ya benim o konularda bir şeyim yok aslında.
Sen utanmazsın kanka cidden.
Evet.
Ben yine çok çekinirim bazı şeylerden.
Bazı şeylerde hatta beni de engellersin.
Evet yapma kanka yapma yapma falan derim.
E, aynen. Aynen.
Şeyleri şuraya koyuyorum. Ben bunları bir kap almıştım lokma için. Kamera gelin bana.
Ne kadar güzel kızarık kızarık olmuş ya.
Ha valla. O şöyle dökelim. Şimdi bunun üzerine biraz bal ekleyelim.
Cihat 35-36.
Cihat 3536 o nasıl lokma öyle yapılmaz demişti.
Ay!
Nasıl yapılırmış?
Şimdi görsün.
Göster biraz. Cihat 3536'ya gelsin bu. Şöyle. Şekerli şeyler kuru oluyor deyip bal çikolata eklemeniz. Biz böyleyiz işte. Bizim bir lafımız bir lafımız var.
Allah Allah, aynen.
Biraz Twitch yayını yapmayacağız dedik.
Ulan ya.
Şu an yine buradayız ya. Sen bizim lafımıza niye inanıyorsun ki?
<laughs> Aynen. Yalancı.
Ne zaman doğruyu söyledik ki biz yani?
Hayatımda en sevdiğim şey yalan şey.
Ya çocuk diyor ki ben yalan oyunumu Allah benden almasın diyor. Sen diyorsun ki öyle dedim böyle dedi. Allah Allah ya. Başlıyor büyük şov. Adı BelkısTV. 2 yıl önce yayına girdi. Yayıldı virüs gibi. Yayında ve yapımda. Adı BelkısTV. Herkes geldiyse eğer kalkıyor bu gemi. Kapandı o defter. Gülsüz ödüm patladı. O da gelecek arkadaşlar. Bir sonraki yayında. Biz ne yapalım?
Birden kapatayım. Bu sefer gerçekten basıldık arkadaşlar. Ben buradayım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hanımefendi açar mısınız kapıyı? Rica edeceğim, bu ses ne ya? Allah aşkına apartman burası ya.
Ay siz kimsiniz?
Yan komşunuz ben.
Ay!
Yeter, gecenin kaçı olmuş, saat kaç olmuş? Lütfen ya.
Tamam.
Bu gemi batmaz.